Bulabildiniz mi Murat Bey? Hayır.
Ya, nereye gidiyor? Bak hemen fotoğraflara girebilir miyiz? Kız burada hazırlıkmış galiba. Aynen. Biz de biraz daha etraflı. Aha Ferit
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ın setinden görüntülerle yine sizlerin karşınızdayım. Seyran ve Ferit'in çekimlerinin kamera arkası görüntüleri geldi. Geleceğime sizlerle paylaşıyorum. Dizinin iki çifti alışveriş merkezinden kamera arkası ve arabada bir set arkası çekimlerde bulundu. Bu güzel görüntüleri Yalı Çapkını hayranlarıyla paylaşıyorum. Sizler de videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın 20.000 aboneye ulaşmasına çok az kaldı. Umarım bu güzel videomuzdan sonra kısa bir sürede 20.000 aboneye ulaşırız. Güzel görüntülerle her zaman sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.